Orhan Kemal. Bereketli Topraklar Üzerinde roman. Özellikler: Çukurova ve Çukurova insanının yaşadığı sıkıntıları anlatmak istediği romanın ilki olmasıyla önemlidir. Kahramanlar: İflassızın Yusuf, Pehlivan Ali, Köse Hasan. Özeti: İç Anadolu'daki bir köyden Çukurova'ya çalışmaya giden topraksız, fakir köylülerin yaşadıkları anlatılır. Üç köylü hemşerileri olan bir fabrikatörün yanında çalışmaya başlarlar. Haraççılar, haksızlıklar, hastalıklar ve baskılar sonunda Köse Hasan ölür. Daha sonra Pehlivan Ali de yaralanır ve sonra ölür. İflassızın Yusuf ise inşaat işçilerini iyice öğrenmiş bir şekilde köyüne döner. Baba Evi, roman. Özellikler: Küçük Adamın Romanı dizisinin ilk romanıdır. Yazarın çocukluk ve ilk gençliği anlatılır. Kahramanlar: aile üyeleri, Niyazi. Özeti: Avukat olan baba siyasi olaylardan dolayı Lübnan'a iltica eder. Daha sonra karısı ve çocuklarını da yanına alır. Baba lokanta açar ancak başarısız olur. Aileyi küçük oğul Niyazi işportacılık yaparak geçindirmeye çalışır. Babalarının dostunun yardımıyla büyük oğul olan yazar basım evinde çalışır. Daha sonra Adana'ya babaannesinin yanına gider. Eskici ve Oğulları roman. Özellikler: Toplumsal şartların bir aileyi felakete sürüklemesini anlatan başarılı bir örnektir. Kahramanlar: Eskici Ali, Ahmet. Özeti: Eskici baba çocukları Mehmet ve Ali ile birlikte ayakkabı tamiri yaparak geçimlerini sağlamaktadır. Ayakkabıcı dükkanı açılır. Bu yüzden işleri azalır. Bu yüzden oğullarının yeni iş bulmalarını ister. Oğulları babasıyla kavga ederek evden ayrılarak birlikte yaşarlar. Çocukları gündelikçi olarak ırgatlık yapar. Daha sonra babaları da ırgatlığa gider. Eskicinin ailesi zor şartlarda sıtma olur. Eskici babanın kapısına oğlu bir gün yığılır. Eskici baba dükkanını satarak oğullarını iyileştirmeye çalışır. Cemile, roman. Özellikler: İşçilerin adaletsiz ve yozlaşmış yaşamlarının ortaya konulması amacıyla önemli bir romandır. Kahramanlar: Cemile, Necati. Özeti: Cemile ve Necati aşkının ana vaka olarak kullanıldığı fabrika işçilerinin sorunları, yaşadıkları entrikalar anlatılmıştır.
Gurbet Kuşları Roman. Özellikler: Gurbete gelen insanların yaşadıkları sorunları anlatan örnek bir roman olması açısından önemlidir. Kahramanları İflassızın Mehmet, Gafur. Özeti: İflassızın Mehmet Sivaslı bir köylüdür. İstanbul'a iş bulmaya gelir. Hacı Emmi'nin yardımıyla kalacak yer ayarlayan İflassız Mehmet çalışmaya başlar. Arkadaşı Recep'ten duvar ustalığı ve okuma yazmayı öğrenir. Gafur ise milyoner Hüseyin Korkmaz'ın köşkünde yatar kalkar. Gafur bu köşkte kalan Ayşe'ye sarkıntılık etmektedir. Mehmet ise Ayşe'den hoşlanır ve sonra da onunla evlenir. Köşkte Gafur'un yerini alan Mehmet ailesini de buraya getirir. Ayşe yüzünden babasıyla arası açılan Mehmet köşkten ayrılır ve başka yerde çalışmaya başlar. Ayşe de bir fabrikada işe girer. Biriktirdikleri parayla gecekondu yapmaya çalışırlar ama belediye yaptırmaz ve yaptıkları yeri de yıkar. Gafur bu olay üzerine sinsice gülümser. Ayşe ise kocasını onun karşısında dik tutmak için çabalar. Hanımın Çiftliği Roman. Özellikler: Sınıflar arası mücadeleyi anlatması ve işçi bir kızın hanım olma sürecinin masaya yatırması açısından önemlidir. Kahramanlar: Güllü, Muzaffer Bey, Habib. Özeti: Çiftlik sahibi Muzaffer Bey'in yeğeni Ramazan evlenmek için şehirden Güllü isimli bir kız getirmiştir. Güllü'yü gören bey ona hayran kalır. Onunla evlenmek isteyen bey karşısına çıkan Ramazan ile Gülizar'ı çiftlikten atar. Köylüler Muzaffer Bey'e toprak davasından dolayı düşmandırlar. Güllü ile evlenen Muzaffer Bey'in ondan çocuğu da olur. Muzaffer Bey köylüler tarafından öldürülür. Habib suçlu gibi görünse de kanıtlanamadığı için yakalanmaz. Çiftliğin hanımı Güllü'dür. Artık ve kendisi Serap Hanım olarak tanıtır. Daha sonra köylülerle birlikte Habib çiftliği ateşe verir. Canını zor kurtaran Güllü'yü Habib yolda yakalar. Kimseye şikayet etmeyeceğine söz veren Güllü ölümden kurtulur. Avare Yıllar Roman. Kahramanlar: Genç, baba, babaanne, gazi, boşnak kız. Özeti: Yazarın yaşam öyküsü çerçevesinde genç bir insanın problemleri olan bir toplumda sorunları geride bırakmak, yaşama sevincine ulaşmak için verdiği mücadeleleri anlatır. Murtaza Roman. Özellikler: Bir muhacirin şahsında dürüstlüğü ve iyi insan olmayı anlatan bir roman olması açısından önemlidir. Kahramanlar: Murtaza, Kamuran, Hasan. Özeti: Yunanistan'dan göç edip Türkiye'ye gelen Murtaza'nın bekçilik yapması ve oğlu durumunu konu alan hayat hikayesi anlatılmaktadır.
Devlet Kuşu, roman. Özellikler: İspinozlar ve Yalova Kaymakamı adı altında tiyatro oyunu olarak da sahneye aktarılması açısından önem taşır. Kahramanlar: Mustafa, Aynur, Hülya, Zekeriya. Özeti: Mustafa'nın Hülya ile olan ilişkisi etrafında yoksulluk ve zenginlik arasındaki uçurumun gözler önüne serildiği bir romandır. Zeka Kütüphane.